Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu iyileştireceğiz. Sebebi bununla İzmir'de asla balık tutulmaz. Ve terliyorum. Çok sıcak İzmir. En son baktığımda 47 dereceydi. Neyse arkadaşlar, bununla balık tutulmamasının sebebi iğneleri şöyle kalın gibi gözüküyor ama hiç değil arkadaşlar. Yani ısırdı mı çıkıyor bunlar. Ve hepsini de İzmir'deki balıklar yiyor. Şamandıramız da göründüğü üzere gitmiş. Şamandıramızın gitmesinin sebebi misinamız çok ince. Bunu öylesine almıştık. Bu şey de gitti, birleştirme aparatımız. Kurçuklarımızdan 5 tane vardı, 2 tane kaldı. Bu şurada 2 tane üçlü uçlu şeyimiz vardı, iğnemiz, küreğimiz yani. Onlar vardı. Onlar da gitti. Burada onlar vardı işte. Onlar da gitti. O birleştirme aparatlarımız. Onlar falan vardı. Onlar da gitti. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer Ufish markalı 1.80 santimetre olan bir olta takımı almayı düşünüyorsanız ilk başta bunun setini almamayı deneyin. Sebebi yine söylediğim gibi misinası ince, bunun iğneleri çok kötü, bağlanınca hemen çıkıyorlar. Şamandıramızın şeyi de kötü. Pardon bir dakika. Şamandıramızın bağlandığı ip de kötü. Kurşunları zaten kaybettik. Ucunda takılı olan küreğimizi de kaybettik. İzmir'de böyle bununla balıklar tutulmaz. Şimdi bunu arkamıza kaldıralım bir. Gelelim. Eğer onu aldıysanız kullanmanız gereken şeyleri. Evet. İlk şeyimiz 11.4 kilogram taşıyabilen T çarpı 4'lük bir misina. 130 metre. Şöyle. 130 metre. Bununla 11.4 kilogramlık yani 11 kilogramlık balıkları yakalayabilirsiniz. Bunun birazdan babamla birlikte bir tane daha videomuz olacak. Onda aslında bunu direkt doluyorsunuz arkadaşlar. Sonra ondan hiç gerek yok. Sonra şuradaki uca geçiriyorsunuz, bağlıyorsunuz. Altta da diğer bir şeyimiz var bu şey için, mantarımız için. Sonra göstereceğim. Güçlü bir şeymiş arkadaşlar bilgi aldığımıza göre. Yine bu da Decathlon'dan. Her şeyimiz Decathlon'dan şu an.
Evet. Ve hepsi arkadaşlar Caperlan. Caperlan markalı, evet. Sadece bu mantarımız şey Albastar. Bu da arkadaşlar florokarbon misinamız. Bunu balıklar görmesin diye ucuna takıyoruz şeyin. Bunun şöyle durmuştu ya. Şu üst kısmına 11 kilo taşıyanı. Bu da 10 kilo taşıyormuş herhalde. Evet, 50 metre boyundaymış. 10 kilo taşıyormuş arkadaşlar bu da. Onu da şu alt kısmına takıyorsunuz ve oraya herhangi bir yeminizi bağlıyorsunuz. Şimdi gelelim mantarımıza. Mantarımız da normal bir mantar. Tahtadan ama 45 gramlık. Şöyle. Şöyle. Burada da balıklarımız için yemlerimiz var. Evika 50 Soft. Yine bu da Caperlan. 50 milimetre boyu varmış. Şöyle de ucunda çoklu iğneleri var, görebilirsiniz. Evet, diğer göstereceğimiz şey arkadaşlar. Evet, yine aynısı. Caperlan. Chino. Uçlar yani. Bunu arkadaşlar küçük balıkları tutabilmek için aldım. Büyük balıklarınki daha farklı oluyor. Bu biraz daha az sivri şeyle büyük balıkları yakalamak için olanlar. Neyse, devam edelim. Ve gelelim asıl ağırlıklarımıza. Kurşunlarımız. Kurşunlarımızdan 3 tane çıkarttım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle kurşunlarımız. Bunun hiçbir deliği yok arkadaşlar. Şuradaki ağız kısmına şey bağlıyorsunuz. Öyle bir şey bu. Bu videonun altına arkadaşlar bunları buldum. Yani ben normal Decathlon'a gidip bunların hepsini aldım ama siz de internetten sipariş edebilir ya da benim link, yani açıklama kısmına yazdığım linklerden bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii eğer linklerini bulamazsam koyamayabilirim. Onu baştan söyleyeyim. Tamam. Her şeyimiz hazırsa bay bay bu. Kesinlikle olmaz arkadaşlar. Misinanızda eğer o şeyi alırsanız misinanızı görevliye nasıl çıkarttırabiliyorsunuz diye sorun. Ama eğer arkadaşlar normal ben ince misinayla idare ederim diyorsanız da buna hiç gerek yok. Ama bu 11 kiloya kadar taşıyabiliyor. Eğer İzmir'deyseniz bu sizin için en iyisi olur. Bu ve florokarbon şeyimiz. Bu florokarbon.
Misinamız. Bu arkadaşlar 11 kiloya kadar taşıyabiliyor. Adı garip bir balık varmış İzmir'de. Karşıyaka sahil taraflarında. Orada arkadaşlar bize bayağı denk geldi. Tüm yemlerimizi onlar aldı. Zaten sahilde tek boş kısa kalan yerine oturmuşuz. Yani biz de hayret ettik aslında. Şimdi yeni şeyler aldık. Her şeyimiz yeni maalesef. Bunlar da böyle. Evet arkadaşlar, yine önceden dediğim gibi şimdi diyorum. Bunların linkini aşağıya bırakacağım. Oltanınkini de bırakacağım. Ama eğer bulamazsam bırakamam. Şimdi benden sizlere tavsiye, ya bunu almayın ama eğer alabiliyorsanız da alın. Neden? Çünkü içindeki o üçlü kancılar da iyi olur aslında. Üçlü kancılar tekli satılıyor da olsun. O şeyin, oltanın misinasını çıkartmanız gerek. Gerekli de değil aslında. Bunu taktınız mı? Bunu takarsanız iyi. İzmir'de falan. İstanbul'da belki bu takılırsa iyidir. Azerbaycan taraflarında eğer balık avlanıyorsa bu da takılırsa iyidir. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bunu nasıl takacağımıza geldiğimizde o misinayı full çıkartıyorsunuz yerinden. O eski misinanın olduğu yere bunu doluyorsunuz. Mesela benim eski misinam dişimizle şöyle şey yaparak açıp şey oluyordu, kopuyordu. Ama bakar mısınız arkadaşlar? İki kere yaptım ve hatta kamerada bile gözükmüyor olabilir. Şöyle hiçbir hasar yok. Şurada minicik minicik bir tane, herhalde bu 4 ipten oluşuyor. Bir ip kopmuş. Da kopmuş dediğim yani zedelenmiş biraz. Yani bu büyük balıklar için iyi. Ne kadar sert bir basınç uyguladıysam kendimi rezil duruma düşürdüm ama. <laughs> Neyse. Bunlar böyle arkadaşlar. Bunu da şunu bir dakika mantarımı bulabilirsem yine söylüyorum. Bunu yani bunu şu üst kısmı, bunu da alt kısma takmalısınız. Bunu alt kısma takmamızın sebebi, yani şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Bu 10 kilo taşıyor, bu 11 kilo taşıyor. Şimdi biz bunu alta taksak, diğerini üste taksak ya da sadece bu 11 kilogramını taksak olmaz mı diyeceksiniz. Ben olmaz diyorum arkadaşlar. Çünkü bu florokarbon, %100 florokarbon ve arkadaşlar bu sudayken gözükmüyor. Sudayken bildiğiniz balıklar görmesin diye yok oluyor. Bunu öneririm. Bu 45 gramlık mantar ise yani daha ucuzlarını bulabilirseniz bulun. 5 liraya buldum ben bunu. İnternette arkadaşlar bir tanesi 12 lira falandı şunlardan. Herhalde buydu 12 lira olan yemimiz. Bu da arkadaşlar şurada ağız kısmında şurada Orada misina geçirme yeri var. Oradan geçiriyorsunuz, bağlıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.